Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizlerle birlikte otuz T L'lik Steam kod çekilişi yapıyoruz. Arkadaşlar, yapmanız gerekenler kanala abone olmak, videonun altına Discord veya Instagram isminizi yazmak. Ki gel gel Discord yazıyor. Bu arada isterseniz bin tane yeni hesap açın. O bin tane hesapla e, şey yapabilirsiniz. Ben her yorum tek saydığım için ama eğer başka hesaplardan yorum attığınızdan dolayı e, yorumlar sayılacaktır. İsterseniz bin tane yeni hesap açın. Fark etmiyor. Birincilik ödülümüz yirmi T L'lik e, Steam kod çekiliş, e, ay yirmi T L'lik Steam e, kodu. E, ikincilik ödülü on T, e, on T L'lik Steam kodu. Böyle arkadaşlar, katılmayı unutmayın. E, bu videoyu çektiğim itibariyle bir hafta ya da bir hafta içinde değil de on gün içinde e, sonuçları açarım. Attığım günden itibaren, ki yarın atabilirim, salı günü atarım çünkü bugün video attım. E, onu düşünüyorum. Yüksek ihtimalle yarın atarım ben bu videoyu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.